Geldiniz, yeni bir hızlandırılmış video ile beraberiz. Biraz rahatsızlığım var. Fazlaca öksürüyorum. O yüzden video yapayım dedim. Arada eğer öksürürsem de onları kesebiliyorum malum. Hadi başlayalım. Şimdi Trabzonspor son maçını kazandı. 3 maç ardı ardına puan kaybı vardı ki zaten hakem tartışmalarından zaten biliyorsunuz, aslına bakarsanız çok da hak etmediğimiz puan kayıpları oldu bunların içerisinde. Trabzonspor 14 puana geldi. Rakibi Galatasaray 21 puanda. Fenerbahçe ve Beşiktaş, şöyle bir durum var. Başkanları değişti, hocaları değişti. Bu ne demek? Artık bundan sonra kuyruklarını kovalayacaklar demek. Yani hocası değişen bir kulübün sezonu şampiyon bitirmesi neredeyse imkansız. Böyle bir örnek de bundan önce olmadı. Trabzonspor ve Galatasaray arasında yaşanacak ki Başakşehir'i de bu yarışın içerisine bence dahil etmemek lazım. Orada da bir hoca değişikliği oldu. Şimdi böyle bir sezonda tek rakibimiz Galatasaray. Peki Trabzonspor acaba şampiyonluk yarışında olabilir mi? Galatasaray 7 maçın ardı ardına kazandı hepsini. Fakat şunu söyleyelim. Konyaspor ve son maçı, özellikle Alanyaspor maçı ki maç öncesinde zaten özellikle attığım tweette söylemiştim. Bu maçı Alanyaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın kazanması sürpriz olur demiştim. Ve maçın ardından gördüğünüz gibi Alanyaspor inanılmaz bir top oynadı. Galatasaray maçı kazandı ama sürpriz oldu. Peki neden Galatasaray'ın durumu böyle? Dostlar, Osimhen meselesi Galatasaray'ın içerisinde bir sorun yarattı. Evet, 7'de 7 yapmış olmaları önemsiz diye bakıyorum. Önümüzde çok fazla maç var. Çok fazla puan kaybı olacak. Ayrıca Avrupa kupaları olacak dostlar. O yüzden bu dönem öyle çok da kolay geçmeyecek Galatasaray için. Trabzonspor için bu bir fırsat. Trabzonspor'da tabii ki yıkması gereken duvarlar var. Neydi bunlardan bir tanesi? Bir gol dışında daha fazla gol bulmak. Bu duvarı yıktı. Fakat o maçta 3 tane de yedi tabii ki son 2 dakikalarda. Şöyle tartışmalar gördüm. Ona da ufak değinmek istiyorum. Tabii gençlerimiz oyuna girdikten sonra oldu bunlar gibi bir tartışma. Salih ve Boran girdi fakat futbolcular tam mevkilerinde oynamadılar. Kaldı ki idare de edebilirlerdi. Yani Trabzonspor gol yemeyebilirdi. Takımın iskeleti de değilse gol yemeyebilirdi. Bir kısmetti. Fakat olsun. Süper Lig'de her an her şeye hazır olmanız gerektiğini bu maç bize gösterdi. Fatih Hoca'ya da gösterdi. Bu da zaten kendisi için bir tecrübe oldu. Fatih Hoca ile anladığım kadarıyla bu tecrübeleri yaşayacağız. İletişim konusundaki zaten eleştirilerimi söyledim. Bu eleştirileri söylememdeki temel neden Fatih Hoca'nın özellikle bu iletişim noktasında eksikleri kapatması, daha iyi olması. Asla Fatih Hoca ile ilgili böyle ters, yanlış bir nasıl diyelim ifade falan kullanmak istemem. Ben söylüyorum zaten 10 yıl kalabilir Fatih Hoca, kalsın da istiyorum. Çünkü bundan önce dediğim gibi hoca değişiklikleri hiçbir kulübe yaramadı. Bize hiç yaramıyor. Trabzonspor'un artık sabit oyununu kurması lazım. Çok fazla acele etmeden sabırla oyununu inşa etmesi lazım. Trabzonspor'un geleceği bu.
Bakın sezon başında özellikle 8 numara ile ilgili biliyorsunuz çok fazla eleştiri falan da vardı. Olayı gördünüz. Olayı bugün Trabzonspor taraftarının özellikle anket yapmıştım. %87'si tarafından. Deniyor ki önümüzdeki ilk 11'de olması gerekiyor. %87. Bu inanılmaz bir oran. Daha ilk maçına çıktı. 19 yaşında bir kardeşimiz. Şimdi Boran'dan da 8 gün büyük. Peki Boran'la acaba Olay arasındaki fark ne? Akademi, akademi. Tabii ki yetenekler var. Fakat oyuna atılabilmesi için akademik eğitimi doğru almış olması gerekiyordu. Boran 2,5 yıl Double Pass'la beraber çalıştı. Onun öncesinde klasik Trabzonspor'un altyapı akademi çalışması. Avrupa'yı bir akademi sistemi falan yoktu. Eğer Trabzonspor ham sıfırdan futbolcuları 10 yıl, 12 yıl böyle yetiştirirse olay gibi olurlar. 19 yaşında sahaya atın. Boran'ı da atın. Ama bugün Boran'ı atamıyoruz. Salih'te bile sorun yaşıyoruz. Neden? O eğitimi doğru almadıkları için. Olay ise biraz daha nasıl diyelim cevher. Yani cevheri başkası bulmuş, akademide eğitmiş. Biz biraz yıldızlaşmadan önce çekmişiz. Ki 8 numarada Buşari de aynı şekilde, bu herhalde 23 yaşındaki isim. 2 tane 8 numaramız var, birbirine benzer. Bunlar kalite demiştim. Yani geldikleri zaman söylemiştik. Daha oyunda görmeden hemen ön yargılı, efendim bunlar cezalı futbolcuydu, gittiler sakatı aldılar gibi birçok eleştiri yapılmıştı. Ama dün itibariyle değil mi? Futbolcuyu gördükten sonra demek ki neymiş? Futbolcu gayet iyi. Futbolcu Trabzonspor'un geleceği olabilir ki kaldı ki 19 yaşında. Herkes şimdi övgülerle anlatıyor futbolcu. Fakat geldiği dönemde öyle değildi. Nereden buldunuz bunu gibi ifadeler kullanıyordu. O yüzden artık ön yargılı olmamak lazım. Bir görmek lazım. Ki kaldı ki bunu da söyleyeyim. Trabzonspor özellikle Başkan Ertuğrul Doğan dönemiyle birlikte Batagov, Malhiro bu tür proje adımları attı. Nasıl proje? Sen akademiden, altyapından getirip birden oyuna atamıyorsan ne yapacaksın? Biraz akademide yetişmiş. A takımını alabileceğin. Dünyada kimler var? Scout ekibin geziyor. Mesela bugün Scout ekibimiz de Güney Amerika'da. İşte Dünya U20 Dünya Şampiyonası'na falan bakıyorlar. Genç oradan arıyorlar. Bu nedir? Yeni gençleri takıma nasıl monte edebiliriz? Nasıl katabiliriz? Bunun çalışmasını yapıyorlar. Trabzonspor da bunu yapıyor. Artık ihtiyar, ortalaması 28-29 yaşına gelmiş. Kariyeri sonlarına gelmiş. İsimlerden Trabzonspor uzak duruyor. Uzakta durması lazım. Onlar sadece ülkemize maalesef para kazanmak için geliyorlar. Bu fırsat için geliyorlar. Şimdi elimizde mesela Olay, herhangi bir şampiyonluğu yok, başarısı yok. Aç. Aç futbolcuları Trabzonspor transfer ediyor. Ve bu oyun sistemi biraz zaman da alsa, sabır da alsa oturduktan sonra inanılmaz şeyler görebiliriz. Biz bunu daha önce denedik mi? Denemedik. Daha önce denemeye çalıştıklarımızda Trabzonlu olsun veya benzeri buna şeyler, benzer şeyler falan yapıyorduk. Bunlar doğru adımlar değil. Sadece Trabzonlu olması gerekmiyor. Dünyanın her yerinden bunları yapacaksınız. Mesela Paris Saint-Germain parası var. Paris Saint-Germain dünyanın en büyük yıldızlarını aldı. Denedi ve sonuç alamadı. Deli paralar verdi. Sonuç alamadı. Sonra ne yaptı? Genç isimlere yöneldi. Takımı gençleştirdi.
Mbappe genç olmasına rağmen uyum sağlamadığı için gönderdi. Bugün kupaları topluyor. Ballon d'Or'ları topluyor. Kendi futbolcuları topluyor Ballon d'Or'ları. Barcelona'nın takımına bakın. Hepsi neredeyse akademiden çıkma futbolcular. Onlar da Ballon d'Or topluyor. Onlar da kupalar topluyor. Demek ki yöntem neymiş? Akademiden bulacaksınız. Tabii bu bir süreç. Birdenbire olmuyor. Uzun bir süreç geçmesi lazım. Fakat sabırsız bir taraftarımız var. Taraftarımız kimden etkileniyor? İstanbul medyasından. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş hep böyle yapıyor. O zaman biz de böyle yapalım. Peki bu doğrusu mu? Doğrusu değil. İşte onlara rağmen İstanbul medyasının futbolu anlattığı yönden okurken bütün taraftarlar, ben tam tersini size anlatmaya çalışıyorum. Trabzonspor akademik yönleriyle dediğim gibi cevher isimleri daha yıldızı parlamadan 5-5,5 çok fazla, evet. Belki daha erken bulmak gerekirdi bunları ama o fırsatı size vermiyor taraftar. Ne yapacaksınız? Oyunu atabileceğiniz isimleri almanız lazım. Fiyatlar bu yüzden yüksek. Belki ileride bunu daha da aşağı çekebilirsiniz. Belki ileride bunu U19'a çekebilirsiniz. Yani futbolcuyu önce U19'a alırsınız. Orada oynar, yetiştirir. 1-2 sene sonra A takıma çıkartırsınız. Yöntem bu olur. Gelecek böyle olması lazım. Gelecek böyle olursa Trabzonspor Türkiye'de kupaları topladığı gibi Avrupa'da da başarı elde eder. Gelecek budur. Futbolcu da satar, para da kazanır. Her şeyi yapabilir. Sadece doğrusunu yapmanız lazım. Bu İstanbul'un transfer yap, şuna 50 milyon euro ver, buna 30 milyon euro ver. Bunun bir geleceği yok. Bu bir tüketim takımı. Üretici bir takım olmanız lazım. Trabzonspor nasıl üretiyor? Gidiyor 5, 5,5 alıyor. Mesela Malhiro'yu geçen sene aldık, sattık. Yerine Pina'yı getirdik. Pina'dan şikayetçi olan var mı? Son maçta 2 tane asisti var. Yani doğru adım atıldı. Pina'yı da Trabzonspor satabilir. Pina'yı satar, sonra başka birini de alır. Yine aynı mantıkta devam eder. Yani sürekli kendisini geliştirir, aynı zamanda para kazanır, takımını geliştirir, kupalar kazanır. Bunun daha ilk adımını atıyor Trabzonspor. Yeni yeni başlıyor ve dediğim gibi bu iklim, yani bu medya, bu taraftarı etkileyen kişiler, bunlar Trabzonspor'u maalesef hep aşağı çekiyorlar. İstanbul'a uymamak lazım. Biz doğrusunu yapmamız lazım. Takım olarak bu sene şampiyon olabilir miyiz? Evet. Ama önümüzde engeller var. Bütün maçlarımız bundan sonra belki de stresli geçecektir. Geçen maç gibi olabilir. Bazen rahatlarsınız fakat stres olacaktır. Stres olsun. Trabzonspor stresleri atlatmasını bilir. Belki de keyiflidir. Trabzonspor taraftarı stresli maçı izlemeyi de sever. Bazen rahat olduğu zaman Abdullah Hoca döneminde de işte 4-0 oldu falan. Ondan sonra o döndük okey oynadık gibi örnekleri anlatmışlığı falan vardır. Stresli olsun. Fakat Trabzonspor ortaya oyun koysun. Trabzonspor son maçta ortaya da bir oyun koydu. Eksikleri var mı? Var. Fakat bu gelişecek. Yeni futbolcularla gelişecek. Olayı bu takımın bir parçası olacak. İlk maçına çıktı. Buşari bu takımın bir parçası olacak. Birkaç ufak tefek eksiklerimiz var. Kanatta mesela Zubkov eski performanslarına yavaş yavaş dönmeye başlarsa harika işler yapacak. Aynı şekilde Olegbe mesela o tam hazır olmayabilir ki Fenerbahçe maçında attığı ortayı gördüğünüz gibi gayet de iyiydi. Yani olumlu tarafları da var. Bunların her biri bir takım olduktan sonra Trabzonspor'un önünde bana kalırsa kimse duramayacak. O yüzden Trabzonspor için sabır zamanı. İyi bir futbol iyi de sonuçlar getirir ve Trabzonspor ligi siler süpürür. Para da kazanır.
Doğru mantık budur. Yoksa İstanbul takımları gibi bir futbolcuya 75-80 milyon euro verip bugün sakat mı ay canım işte iyileşsin diye peşinden koşturmazsınız. Bugün Osimhen'in peşine koşturuyorlar bakalım. Oynayacak mı oynamayacak mı? 21 milyon euroyu zaten adam cebine koymuş. Oynasa ne oynamasa ne? İçeride kriz çıkacak. İçeride sıkıntı çıkacak. Diğer takımlarda Fenerbahçe, Beşiktaş'ta sürekli hoca değişimi ve gelmeyen istikrarsız sonuçlar hep göreceğiz. Trabzonspor'un bu noktada önü açık. Yeter ki Trabzonspor taraftarı takımının arkasında dursun. Sağduyuyla doğru hamleleri özellikle izin versin. Bunu yaptıktan sonra Trabzonspor'un önü açık. Doğruları yapıyor. Dediğim gibi bu projeler, bu akademik projeler bununla da kalmayacaklar. Mesela Trabzonspor U19'dan getirdiği futbolcular dediğim gibi akademik eğitimi yetersiz olduğu için A takımda oynatamıyor. Ne olması lazım? Arada bir lig olması lazım. Çocukların oynayabileceği, gelişebileceği lig bu yok. Ne yapması lazım Trabzonspor? Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan ne yaptı? Avrupa'dan bir kulüp satın alma yoluna gitti. Onun için uğraşıyor. Eğer o kulübü satın alırsa o zaman gençleri oraya gönderip oynatabilirsiniz, tecrübe kazandırabilirsiniz. Sadece bununla yok. İstanbul'da değil mi? Kemerburgaz'da Avrupa'nın en büyük akademik tesisinin yapılması. Bunlar tamamen proje. Trabzonspor'un gelecek projeleri. Gel gör ki bunları sağa sola anlat. Maalesef anlatamıyoruz. Trabzonspor'un ciddi manada ekonomik zorlukları var ki bütün camia toplandık 5 milyon euroyu, değil mi? Toplayamadık Black Card. Nerede kaldı 5 milyon euroda? Daha fazla olması lazım. Fakat para toplayamadığımızı bilmemiz lazım. Yani bir tane futbolcuyu transfer edecek bonservis bedeli bile çıkartamadı koca camia. Böyle bir kulübün yapması gereken şey budur. Yapması gereken Osimhen gibi futbolcuların peşine koşmak değil. Diyelim bugün böyle özetleyelim. Yine videolarımız devam edecek diyelim. Sizlere veda edelim. Bir sonraki video, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.